Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm merak edilenler analiz videomuzda Poyraz ve Haziran hakkında düşüncelerinizi yorumlarda ve belirtebilirsiniz. Söyleyebilirsiniz, yeni gelen bölüm ile çarpıcı gelişmeler bizi bekliyor olacaktır. Haziran ve Poyraz hakkında yeni gelişmeler oluşacaktır. Çünkü bu Haziran kendi içerisinde bazı şeylere sorun ederek içinde tutacaktır. Ve içi içine yiyecektir. Haziran bu kendi kendine yaptığı ve çıkarttığı sorunu bitmeyecek ve tartışma konusu üzerine getirecektir. Haziran ileride birbirlerini sevmeyeceklerini, birbirlerinden bıkacakları korkusuyla gerilim yürütecektir. Bu gerilim çok da önemsenmeyecektir Poyraz tarafından. Poyraz tabii ki de tepkisini ortaya koyacaktır, fakat Haziran'ın da sözlerinin Poyraz'dan yana bir getirisi yoktur. Çünkü Poyraz ona olan aşkının bir ömür süreceğinin farkındadır. Haziran, özellikle düğünlerinin annesi ve Poyraz'ın babaannesi tarafından engellendiği sürecini unutamadığı için daha çok baskı kuracaktır ve dayanamayacaktır. Poyraz ise daha sakin tavırlar ile Haziran'ı sakinleştirmeye çalışacaktır. Yeni bölüm ile Haziran ve Poyraz gizliden evlensin ve mutlu olsun diyenler videomuzu beğenin de sayımızı görelim. Analizimizin sonuna geldik. Videolarımın devamını içinde kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın.